Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güvercin kümesi hakkında konuşacağız. Bir güvercin kümesi nasıl olmalı? Kuşlarım uçuyor da atmaca matmaca <laughs> var mı diye onlara baktım da fırladılar kümesten video çekeceğim diye. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kümes ideal bir kümes aslında. Hani çok böyle hani aman amanlık bir kümes değil. Gördüğünüz gibi 6 tane bende limon sandığı var arkadaşlar. Ben bu limon sandıkları ortadan ikiye böldüm. Yani bu 6 tane limon sandığı bana 12 tane yuvalığa geldi. Yani benim kuşlarım ufak olduğu için öyle büyük, fazla büyük olmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle şeye dikkat etmemiz lazım. Bu yuvalıklar gördüğünüz gibi yerden yüksek. Bunun nedeni ise yerde olup da başka bir kuşun o yuvaya girip yumurta yatan veya yavru yatan kuşu rahatsız etmemesi. Çünkü rahatsız ederse kavga ederler. Yavru varsa yavruyu ezer, yumurtayı kırarlar. O yüzden yüksek olmasına dikkat edin. Çünkü <clears throat> çok rastladım yani bundan yıllar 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 önce. Sonra bu şekilde yukarı hep kaldırın. Siz de kaldırın çünkü rahatsız etmesin yerdeki kuş yuvadakini. Burada tüneklerim var. Kuşlarım indi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Uçuyorlardı bayağıdan beri. Şurada tüneklerim var benim. Şöyle 1, 2, 3 tane 3 sıra. Bir de şu üstte var. Şurada hemen üstümde var şurası. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir kümes, hani ideal bir kümes bu şekilde oluyor yani. Böyle tam böyle profesyonel bir kümes değiliz ama sonuçta ne şartlarda ne imkanlarla güvercin besleyen kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var. Yani onlara işte söylemek istediğim sadece bu. Hani çünkü yavru eziliyor. Hani bir kuş muhtemelen giriyor yani oraya, yalnız veya bekar, yani tek olan bir kuş. Bekar nereden ağzıma dolandıysa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim kuşlarımız, kümesimiz bu şekilde. Hani olması gerekenler bunlar. Tünek olması. Yani ne kadar kuş olmasına bağlı. Bir de yani imkanlarımız neler el veriyor. Ne şartlarda kuşlar besliyoruz. Bunlar çok önemli. Çünkü ben buraya ilk geldiğimde zaten şöyle göstereyim. Burası biraz dağınıktı ama şöyle geldim direkt zaten balkona baktım ben. Direkt buraya almaya çıktığımda direkt <laughs> buraya çıktım. Baktım hani güzel. Hani güzeldi. Dedim hani ilk baş kafamda canlandırırım. Kümesi dedim nereye yapmam lazım. Normalde buraya yaparsam şöyle baktım. Burası yoktu. Şöyle baktım. Şurada dam var. Lan dedim kuşlar dedim oraya dedim konma ihtimalleri var. Şöyle baktım. Direkt dedim aa dedim burası tamam. Dedim hani kümesin dedim yeri burası. Çünkü niye kuşlar dama konmaması lazım ilk başta. Çünkü ben dama konan kuşu sevmiyorum.
Yani sevmem yani. Bu kuş bir kere kalktığı yere ayak inmeli yani. Çünkü Mardin kuşları eskiden öyleydi yani. Nereden kalktıysa oraya inen bir kuş yapıları vardı. Zaten dikkat ederseniz toprak yapıyorlar. Bir yere dönüyorlar. Toprak yapıyorlar. İşte arkadaşlar <clears throat> bir güvercin kümesi yani işte yuvalıktan oluyor. Yani sonuçta ne imkanlarla ben şuraya şöyle şuraya iki tane tuğla koysam, üstünü kapatsam, altına bir tane saman atsam şu köşeyi boş gördüğüm yere kuş oraya dönüyor. Zaten pal baskımızda yere yumurtlamıştı. Yere yumurtlayan kuşun zaten sıkıntısı nedir arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Erkeğin sıkıntısıdır. Erkek yuvayı erkeğin tutması lazım. Hani bir yuvaya erkek giriyor. Dişi de erkeğin tuttuğu yuvaya gidiyor. Oraya yumurtluyor. Ama erkek yuva kızıştıramazsa, tutamazsa ne yapıyor? Dişi mecburen zamanı günü geldiği zaman kenara bir yere yapıyor. O yüzden yani yuvalıklarımızın da olması lazım ki kuşlarımız yere yumurtlamasın. Şimdi matkap sesi geliyor arkadaşlar. Ben videoyu sonlandırayım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kümesimiz bu şekilde böyle olmalı. Herkesin kümesi bereketli olsun.